E,
Sen ne zaman geldin Elsa'cığım?
e ben uçarak gelebiliyorum.
Uçarak mı gelebiliyorsun?
Evet.
Aa Elsa, teşekkür ederim. Sen bizim eve mi geldin?
Elsa çok güzel değil mi Burhan? Bizim kızımız neredeydi?
Evet, tam bir prenses, buzlar prenses misin sen?
Baksana e, hem de burada parıltılar var. Aynı bunun gibi mesela.
Evet, evet, sen bu buzlar kraliçesi misin?
Evet.
Elsa, aa bak gördün mü, Elsa bize gelmiş.
Evet.
Elsa, hoş geldin Elsa.
Ne güzelmiş evleriniz.
Evet Elsa, ama senin kıyafetin çok güzel Elsa.
E yani mavi.
Evet.
Kerem komiser izleyince üstü mavimiş.
Aha, öyle mi? Ama senin kıyafetin çok güzelmiş Elsa'cığım.
E, o yüzden parlıyor.
Evet, çok güzel ya.
İçeceğiniz ne güzel.
Evet Elsa'cığım, bir şey istiyor musun?
Yok ya.
Ana, gördün mü, Elsa bize gelmiş.
E peçete niye bu kadar e, zayıf ki peçete?
Elsa o kadar mutluyum.
Neden? Aa, tükenmiş kullandığımız için.
Ama kullanıyoruz Elsa'cığım. Çok güzel değil mi?
Evet Elsa.
Elsa ay sihirli güçlerini gösterebilir misin bize?
Evet. Aa, aynı televizyonda gördüğümüz Elsa bu.
Bak gözlerime bakın.
E, baktık.
Yani e, ben herkese dondurunca gözleri böyle oluyor.
Ha, öyle mi?
Aa.
Gözlerini dondurayım mı?
Yo.
Sonra eritirim.
Tamam.
Aa dondu gözleri, inanamıyorum. Aç aç gözlerini.
Aç.
Tamam. Aa, dondurdu gözlerimi.
Göremedi seni.
Teşekkür ederim Elsa'cığım.
İnanmıyorum. Çok güzel.
Evet, Elsa bize gelmiş. Gördünüz mü? Aa, Elsa.
Azokanız ne güzel pembe pembe.
Evet, Elsa'cığım sen istiyor musun? Sana verelim mi?
Yok ya.
Tamam Elsa'cığım.
E, içeride oynayalım bir ya.
Tamam sen geç, ben geliyorum.
Buzlar Kraliçesi.